Bugünkü konumuzu tahmin edin bakalım. Ancak en zekilerin çözebileceği altı bulmaca. Tamamen mantıksal düşünce şekline bu zamanlarda pek rastlanmıyor. Ayrıca ancak az sayıdaki şanslı kişi bir sorunu sadece akıl yürüterek çözebiliyor. Siz de onlardan biri misiniz? Hadi şu kurnazca hazırlanmış bulmacalarla bunu ortaya çıkaralım bakalım. Birinci bulmaca, sahte paralar. Aralarından biri sahte olan 3 altın paranız ve bir tartınız var. Sahte olan paranın ağırlığı gerçeklerinkinden daha az. Hangi paranın sahte olduğunu nasıl belirlersiniz? Cevabı bulmak için sadece 15 saniyeniz var. Yapmanız gereken tek şey terazinin her kefesine birer altın koyarak tartmak. Terazinin iki kefesindeki paraların ağırlığı eşitse o zaman üçüncü altın para sahtedir. Mantığı anladınız mı? Bulduysanız helal olsun. İkinci bulmaca, şeflere zor bir görev. Bir yemek yarışmasını kazanmak için şefin sadece bir tava kullanarak 15 dakika içinde 6 büftek pişirmesi gerekiyor. Ama tavaya bir defada sadece 4 büftek sığıyor. Öyleyse işi nasıl başaracak? Mis gibi de koktu. Bu işi başarmanın en iyi yolu önce 4 büfteyi tavaya koyup 5 dakika kızartmaktır. Ondan sonra 2 tanesini çevirip diğer ikisini dışarıdaki çiğ olan 2 büftekle değiştirmelidir. Bu dörtlüyü de 5 dakika kızarttıktan sonra sonradan konulan 2 büfteyi ters çevirmelidir. Ve tamamen pişmiş olan büftekleri daha önceden dışarıya alınan yarı pişmiş 2 büftekle değiştirmelidir. Onları da 5 dakika ateşte bekletince hepsi pişmiş olur ve problem çözülür. Bravo size. Sizi bilmem ama benim beynim pişti. Üçüncü bulmaca, işçinin maaşı. Bir çiftçi kuyu kazmak için bir işçi tutar. Çiftçi her gün işin bedelini altınla ödemeyi vaat eder. İşçi bunun 7 gününü alacağını ve pazartesi başlayacağını söyler. Çiftçinin bir altın külçesi var. Baştan beri onun 1/7'sini işçiye vermeyi planlamıştı. Evet, çiftçinin altını eşit parçalara kesmesinin inanılmaz olduğunu düşünüyorsunuz. Ama şimdilik seyretmeye devam edin. Bazı ustaca yöntemler ve özel bir testereyle ancak iki kesim gerçekleştirilebilir. Çiftçi işçiye vaat ettiği ücreti her gün eşit miktarda nasıl ödeyebilir? Düşünün, bakalım bulabilecek misiniz?
Tamam, ilk etapta şu altın külçesini 3 parçaya bölerek başlayalım. 1 bölü 7, 2 bölü 7 ve 4 bölü 7. Bunu sadece iki kesimde yaptık, tamam mı? Anladıysanız devam edelim. Şimdi de ödeme işlemini inceleyelim. Pazartesi günü işçiye 1 bölü 7'lik parçayı verir. Salı günü ona 2 bölü 7'lik parçayı verir ve pazartesi günü verdiği 1 bölü 7'yi geri alır. Çarşamba günü işçiye tekrar 1 bölü 7 verir. Perşembe günü ise ona 4 bölü 7'lik parçayı verir, daha önce verdiği 1 bölü 7 ve 2 bölü 7'lik külçe parçalarını geri alır. Her şey anlaşılıyor mu? Cuma günü 1 bölü 7'yi öder ancak cumartesi onu geri alıp işçiye altının 2 bölü 7'lik parçasını verir. Son olarak pazar günü işçi 1 bölü 7'lik parçayı günlük ücret olarak alır. Üf, amma çok matematik ve maliye işlemi yaptık. Siz de aynı cevabı buldunuz mu? Bulamadıysanız fikirlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında bize bildirin. Dördüncü bulmaca: tavuklar ve yumurtalar. Bir teyzenin 3 günde toplam 3 yumurta veren 3 tavuğu vardır. Bir gün teyze daha fazla yumurtaya ihtiyacı olduğuna karar verir ve 12 tavuk daha alır. Tavuklar 15 günde kaç yumurta verir? Hesaplama için 15 saniyeniz var. 15 dediyseniz üzgünüm, yanlış cevap. 3 tavuk 3 günde toplam 3 yumurta veriyorsa demek ki her tavuk 3 günde bir yumurtlar. Yani 15 günde bir tavuk 5 yumurta verir. Yani 15 tavuk toplam 75 yumurta verebilir. Teyze, bu kadar yumurtayı ne yapacaksın? Bir menemen yapsan da yesek. Beşinci bulmaca: Prenses ve şövalyeler. Bir varmış bir yokmuş. Kızına uygun bir koca bulmak isteyen bir kral varmış. Bu amacına ulaşmak için bir gün bir turnuva düzenlemiş. Damat adayı şövalyeler gün boyu çeşitli zorluklara göğüs germek zorunda kalmışlar. Günün sonunda iki aday kalmış. Kral kızıyla kimin evleneceğine karar vermek için atlarını göle doğru sürmelerini emretmiş. Atı göle en geç ulaşan şövalye prensesle evlenecekmiş. Şövalyeler atlarına binmiş ve olabildiğince yavaş bir şekilde göle doğru yol almışlar. Bir hafta süren ve salyangozun hızından daha yavaş olan bu yolculuk sonrası ikisi de bu işten bıkmış ve evlerine dönmek üzere el sıkışıp anlaşmışlar. Şövalyelerin yarıştan vazgeçtiklerini gören prenses yanlarına gidip kulaklarına bir şey fısıldamış. Bunu duyan şövalyeler atlara atlayıp göle doğru ok gibi gitmeye başlamışlar. Acaba prenses onlara tam olarak ne demiş?
Şövalyelere atlarını değiş tokuş etmeyi önermiş ve şöyle demiş. Bence göle ilk varan şövalye kendi atı geride kalacağından kazanmış sayılır. Akıllı bir düşünce prenses. Altıncı bulmaca. Üç kapı. Ormanda gezen bir çocuk terk edilmiş bir kulübeye rastlar. Tabii ki filmlerdeki gibi bu çocuk da kulübeye girmeye karar verir. İçeri girince kapı arkasından kapanıverir. Çocuk zifiri karanlıkta kalır. Elektrik düğmesine basar ama ışık yanmaz çünkü elektrik yoktur. Bu arada bir ses duyar ve o ses çocuğa kulübedeki üç kapıdan herhangi birini kullanarak çıkabileceğini söyler. İlk kapının ardında onu anında öldürebilecek binlerce zehirli yılan vardır. İkinci kapının ardında bir elektrikli sandalye ve bir cellat beklemektedir ve o da çocuğu hemen öldürecektir. Üçüncü kapının ardında ise günlerdir aç bırakılmış bir aslan vardır. Çocuğun dışarı çıkmasına yardım edebilir misiniz? Bir kaçış planı bulmak için 15 saniyeniz var. Çözüm düşündüğünüzden daha kolay. Çocuk ardında elektrikli sandalye olan kapıyı seçmeli. Kulübede elektrik yok. Hatırladınız mı? Bu yüzden cellat hiçbir şey yapamayacak. Çocuk kurtulur. Olmadı cellatı aslana itip yem ederek gene kurtulur. Yok yok kurtulamaz. Bu saçma oldu. Uydurdum. Pekala, bulmacalardan kaç tanesini çözdünüz? Aşağıdaki yorumlar kısmında bize bildirin. Bu video için beğen tuşuna basmayı ve kimin daha iyi çözdüğünü görmek için arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Olumlu Bak'ta bizimle olmak isterseniz kanalımıza abone olun.